Suların çekilmesi. Gemi ona binmeden önce Hazreti Nuh'a öğretilen şu dua vesilesiyle selamet içindeydi. Bizi zalim milletten kurtaran Allah'a hamdolsun. Rabbim, beni bereketli bir yere indir. Sen indirenlerin en hayırlısısın. El-Mu'minun 28-29. Rivayete göre tufan Recep'in birinde başladı, 6 ay devam etti. Sonra Allah Teala yere ve göğe emretti. Ya ardu bla'i ma'aka ve ya semâ'u akli'i. Ey yer suyunu yut ve ey sema suyunu tut. Hud 44. Ve gemi 10 Muharrem Aşure gününde Cudi Dağı'na indi. Sonra Cenab-ı Hak Nuh Aleyhisselam'a buyurdu ki, ey Nuh! Sana ve seninle beraber olan ümmetlere bizden selam ve bereketlerle gemiden in. Kendilerini dünyada faydalandıracağımız, sonra da bizden kendilerine elem verici bir azabın dokunacağı ümmetler de olacaktır. Hud 48. Hazreti Nuh aleyhisselam ve müminler necat bulmuşlardı. Biz Nuh'u ve beraberindekileri dolu bir gemi içinde taşıyarak kurtardık. Eş-Şuara 119. Onları ötekilerin yerine geçirdik, halifeler yaptık. Ayetlerimizi yalanlayanları da denizde boğduk. Bak ki uyarılanların fakat inanmayanların sonu nasıl oldu? Yunus 73. Dünyada felaket, ahirette acıklı azap. Cenab-ı Hak, zalimlerin akıbetini ayet-i kerimelerde şu şekilde bildirir. Biz de ayetlerimizi yalanlamaları ve onlardan gafil kalmaları sebebiyle kendilerinden intikam aldık ve onları denizde boğduk. El-Araf 136. Onlar günahları yüzünden suda boğuldular, ateşe sokuldular. Kendilerine Allah'tan başka yardımcı bulamadılar. Nuh 25. Tefsir-i Kurtubi'de Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ten rivayet edilir. Ümmetim gemiye bindiklerinde besmele çekerek Bismillahi mecraha ve mursaha inne rabbi legafurur rahim. Onun yürümesi ve durması Allah'ın adıyladır. Rabbim bağışlar ve merhamet eder. Hud 41. وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ.
Onlar Allah'ı hakkıyla tanıyıp bilemediler. Kıyamet günü bütün yeryüzü O'nun tasarrufundadır. Gökler O'nun kudret eliyle dürülmüş olacaktır. O, müşriklerin ortak koşmalarından yüce ve münezzehtir. Ez-Zümer 67 ayetlerini okurlarsa boğulmaktan emin olurlar. Her yolculuğa çıkan kimselere, tehlikelerden muhafaza bakımından bu ayetlerin okunması tavsiye edilir. Ayrıca bir kimse yolculuğa çıkmak üzere bir binite, bir vasıtaya bindiğinde, Sübhanellezî sahhara lenâ hâzâ ve mâ kunnâ lehu muqrinîn. Hiç de layık olmadığımız halde, bunu bizim hizmetimize müsahhar kılan Allah'ı tesbih ederiz. Onun şanı ne yücedir. Onun lütfu olmasaydı yoksa biz buna güç yetiremezdik. Der ve bineğinden inmeden ölürse şehit olarak ölmüş olur.